Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane oyunlardan Anla Bakalım oynuyoruz çiftler arasında. Güzel cezalarımız ve de güzel ödülümüz var. Bakalım kim kazanırsa ödül alır, kim kaybederse cezayı alır. Efsane cezalarla beraber sizlerleyiz. Ve de başlıyoruz. Şuraya bir yorumla like atın. Bir de abone olun, zili de açın.
<laughs> İnşallah.
Hadi oyunumuza başlayalım.
Hadi bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
beş dakika ben buradan bakacağım, saat karşımızda.
Tamam.
Hadi deyince başlarsınız.
Başlattım ben orada. Şarkı.
Hani şarkı başladı mı şu an?
Çalmıyor mu?
Çalıyor.
Çalıyor mu?
Tamam.
Tamam. Nasıl?
Tamam mıyız?
Müzik güzel mi? Ses güzel.
Okey mi?
Evet, ses güzel mi?
Komplot.
Hadi başla Gurbet.
<laughs> Hadi Gurbet başla.
Başlıyoruz mu?
Dur başla deyince tamam, şimdi başla.
Hadi.
Şimdi.
Yükseldim hadi.
Tavla.
Ne?
Tavla.
Sıva mı?
Tavla.
Ne? Sav.
<laughs> Tavla.
Mesut
Pas.
Pavla.
bilemediğin yerde pas de.
Pas diyebilirsin.
Tavla.
Tavla. Ha.
Evet. Tavla say.
Okey.
Ne?
Okey.
Okey.
İki.
Para.
Para mı?
Bak nasıl anladın. <laughs>
Para.
<laughs> Parayı anlıyor.
Çorap. Çorap.
Gardolap.
Çorap.
Dolap.
Çorap.
Dolap.
Çorap.
Zor zap. Ne o ya?
Pas. Kalem.
Ne?
Kalem.
Tamam bekle bir dakika.
Hadi devam.
Konuş bakayım.
Kalem.
Tamam. Ne?
Kalem. Kalem.
Kalem.
Aşk.
Aç.
Aşk.
Aç.
Aşk.
Aç.
Aşk.
Aç. Geç.
Takvim.
Takvim.
Mouse. Mouse.
Fare. Mouse mu?
Mouse'la fareyi nasıl bil- karıştırdın ya?
Telefon. Telefon.
Telefon.
Altın bildi. Altın bildi.
Mücevher.
Mustafa mı?
Mücevher.
Saymadın değil mi?
Mücevher.
Ya.
Oje. Oje.
Oce.
Oje.
Oçe. Oçe ne lan? Ne?
Oje.
Öce mi?
Oje.
Öce geç şunu ya Allah'ını seversen ya.
Şimşek.
Şimşek.
Steteskop.
Ne tıraş tavuğu ne bir şey diyor oğlum.
Steteskop.
Teleskop.
Steteskop.
Si.
Steteskop.
Si sile ne geç şunu ya.
Hastalık.
Dört pas.
Akrep.
Pasları sayma.
Hastalık.
Hatıralık.
Altı pas.
Hastalık.
Bildiği kelimeleri söyle.
Ananın nikahı geç şunu ya ben anlamam.
Altı bildi.
Yedi sekiz oldu.
Mars.
Al, yedi bilmedi mi?
Yedi mi bildi?
Mars.
Pars.
Mars.
Pas.
Mars.
Pasla amına adam akıllı. İyi yapma aç şunu pas ne?
Site. Site. Site.
Side.
Site.
Si ne? Silgi.
Ama
Ne silgi ne?
site.
Çiçek.
Elleme çocuğu.
Site.
Elleme, karışma.
Silgi ne ne diyorsun Allah seversen. Dudağında okumuyor, diliyle okuyor bu ya.
Karışma.
Site.
Si.
T.
Elleme çocuğu.
D.
T.
Ş.
Ananın her şey.
Şişe. Şişe.
Aynen aynen. P C. P C.
Bak sekiz oldu say. Saatten sonra say.
Bizli.
P C.
Ben bunu kontrol edeyim.
Bilgi.
Sekiz say say.
P C.
Geç.
İki buçuk dakikanız kaldı.
Hmm. Kırmızı.
Cımbız.
Kırmızı.
Kılıbık.
Evet sen. Kırmızı.
Kılıbık.
Evet sen. Kırmızı.
Kılıbık.
Evet sen.
Kırmızı.
Zımbırtı. Zımbırtı mı? Ne?
Kır-
Dişinle konuşma, dudağınla konuş. Ağzına tükürdüm. Allah Allah. Dişiyle konuşuyor bu ya.
<laughs>
Kırmızı.
Cımbızcık.
<laughs> Kırmızı.
Cıvızcık.
Kırmızı.
Geç geç. Cımbızcık ne ya?
Ee, ibadet.
Pilates.
İbadet.
İbanne.
İbadet. Aklım fikrim parada İban diyor.
İbadet.
He?
İban diyor.
İbadet.
Evet.
Ha.
Dokuz.
Dokuz.
Zekat.
Cenabet mi?
<laughs> Zekat.
Sedat.
Zekat.
Çekat.
Yok koltuk. Zekat.
Zekat. Ha.
Çek.
Zekat.
On oldu.
Organ.
Volkan.
Organ.
Volkan.
<laughs> Organ.
Okan.
Organ.
Olga mı?
Organ.
Hep hep aklı fikir karı
Ozan.
Organ.
kızda.
Ozan'ı nasıl çiğim? Geç. Ozan mı?
On oldu.
Beyin.
Peynir.
On oldu.
<laughs> Beyin.
Bildi.
Ay bilemedi Ozan dedi.
Beynin.
Evet.
Aynen sen de olma.
Sana beyin alacağım. A böyle kıvrımlı.
Dokuzdu. On oldu.
Beyin.
Bildi.
Beyin.
Organı bilemedi.
Heh, beyin.
Beyin.
<laughs>
Bilemedi mi? O zaman dokuz.
Bilemedi.
Ateş.
Ateş.
Hı, on oldu şimdi o.
Ateş.
Ateş.
Evet.
Hmm, nefes.
Nefes.
Evet, bunlar kolay geldi sana.
On bir.
Astronot.
Otuz saniye.
Astronot.
Aferin sana.
On iki.
Fotoğrafçı.
Fotoğrafçı.
On iki.
Sen duyuyor musun?
Yo. Dudağından yapıyorsun okuyorum. Dişinle söylersen anlamıyorum.
Öğretmen.
Öğretmen.
Evet. Mimar.
Mimar.
Bu duyuyor mu ya? Aşçı.
Aşçı.
O, Çöpçü.
On bir.
Ne?
Çöpçü.
Topçu.
Çöpçü.
Topçu.
Çöpçü.
Sınav.
Sınav.
Ritim. Ritim. Bana kulak ver ritim. Ritim.
Bilim.
Ritim.
Silgin.
Ritim. Ritim, ritim.
Zil.
Ritim. Bilemiyorsan geç de.
Pas, pas.
Ses. Ses.
Jilet.
Ses, ses.
Jet.
Ses.
Saat.
Ses.
Saat.
Grafik.
Mikrofon.
Grafik, grafik.
Zafik.
Grafik.
Zürafa.
Grafik.
Zafir.
Grafik.
Bu ne?
<laughs> Grafik.
Pasla.
Çevre. Çevre.
Zarf.
Çevre. Çevre.
Zafer.
Çevre. Çevre.
Pas, pas.
Karbon.
Armut.
Karbon.
<laughs> Yok.
Karbon.
iPhone.
Karbon. Karbon.
Karpuz.
Karbon.
Kartpostal.
Geç de bari.
Ne diyorsun oğlum anlamadım.
Paste bari.
Tam pas.
<laughs> İklim. İklim. İklim.
İlkim.
İklim. <laughs> İklim.
İlkim.
İklim. İklim.
İlklim.
Heh. İki oldu. Temel. Temel.
Zaman.
Temel.
Zambak.
Temel. Temel.
Zamak.
T T T. Temel.
Sana. Bana. Ona.
Paste. Paste.
Pas.
<laughs> Doğa. Doğa.
Ne?
Doğa.
Zoka.
Doğa.
Doğa.
<laughs> Üç. Pasta. Pasta.
Pasta.
Dört. Okul. Okul.
Okul.
Beş.
Ee, resim.
Zeytin.
Resim.
Zeki.
Resim. Resim.
Sevgim.
Resim, resim.
Zeyt, zıkkım.
Resim.
Zıkkım.
Resim.
Pas.
Resim.
Zıkkım.
Müzik. Müzik.
Müzik.
Altı.
Heh, say.
Çöp. Çöp.
Köpük.
Çöp.
Çöp.
Yedi.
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 Aç sen de.
Dünya. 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 Dünya.
Dudak.
Dünya. <laughs>
Durak.
Dünya. Dünya.
Zuhre.
Ne alakası var?
Pas.
Dünya.
Pas.
Baca.
Bacanak.
Baca.
Baca.
Ha.
Sekiz.
Sekiz. Fabrika.
Fabrika.
Dokuz. On. Monoksit.
Motosiklet.
<laughs> Monoksit. Monoksit.
Motorsik.
Motor si.
<laughs> Pas.
Atom. Atom.
iPhone.
Atom. Atom. A- atom.
Vazo.
Atom.
Atom.
On.
On. Ay.
Son bir dakika.
Uydu. Uydu.
Kuzu.
Uydu.
Kuzu.
Uydu.
Kumru.
Aklı fikri edemem.
Uydu.
Pas.
Uzay.
Uzak.
Uzay.
Uzay.
Uzay. <laughs> On bir.
On bir. Devam et.
On bir. Çukur.
Şükür.
Çukur.
Çukur.
On iki.
<laughs> On iki. Teleskop.
Teleskop.
On üç.
On üç. Güzel gidiyor, güzel gidiyor.
Işık. Işık.
Cırcır.
Işık.
Gıcık.
Işık. Işık. Işık.
Gıdık.
Işık. Şık.
Işık.
Son beş saniye.
On. On.
Meteor. Meteor. Meteor.
Bitti.
Metoru.
Evet.
Meteor.
Meteor.
<laughs> Bildin de işte sonuna.
Tamam mıyız?
Başla.
Başlıyorum.
Başladı mı?
Kızak.
Başladı mı?
Kızak.
Gırtlak.
Kızak.
Ne?
Kızak.
Tik tak.
Kızak.
Pas.
Çakmak.
Çakmak.
Bir.
Kuzey. Kuzey.
Kuzey.
Noel Baba.
Noel Baba.
Üç.
Hayvan.
Hayvan.
Dört.
Kurabiye.
Kurabiye.
Beş.
Adam.
Adam.
Beş, altı.
Şeker.
Şeker.
Çörek. Çörek.
Çörek.
Film.
Hep biliyorsun, yedi oldu.
Zencefil. Zencefil.
Boş ver, oynayalım.
<laughs>
Film.
Film.
Yedi, sekiz.
Çocuk. Çocuk.
Doku.
Çocuk.
Sonsuz.
Çocuk. Geç. Yalnız.
Zeytin.
Yalnız.
Ne?
E benim.
Ama o diyecek sana. Sen devam edeceksin.
Tamam.
O sana pas diyene kadar.
Yalnız.
Tatlı.
Yalnız.
Saksı.
Yalnız.
Yalnız.
Lan bu kapandı, dur saymıyorum.
Dokuz mu oldu?
Hırsız.
Gıcık.
Hırsız.
Uyuz.
Hırsız. Hırsız.
Kırtık.
Hırsız.
Pas.
Ho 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 ho. Bunu bilmezse siktir et. Kızak, bunu söyledik zaten. Kırmızı.
Kırmızı.
Evet. Şans.
Şans.
Süs.
Dul.
Süs.
Dut.
Süs. Şans. Süs.
Yok.
Bitki. Bitki.
Midye.
Bitki.
Birisi.
Bitki.
Bitki.
On, on iki oldu.
Almak.
Ne yapmak?
İşaret yok.
Almak.
Almak.
Heh. Şimdi bunu geçelim, dur. Hemen diğerine. Çok bildi bu, böyle olmaz.
Kronometre nerede?
Aa, bu çok kara oldu, bu olmaz. Sınıf.
Sınıf.
Lüniye. Tabu.
Tabu.
Hepsini biliyor.
Kartları.
Ne?
Kartları. Işık.
Gıcık.
Işık.
Işık.
Gezegen. Gezegen.
Gezegen.
Dünya.
Dünya.
Uydu.
Uhu.
Uydu.
Ufu.
Uydu.
Ufo.
Uydu.
Yok.
Meteor.
M T or.
Meteor.
Hı.
On sekiz.
Yıldız. Yıldız.
Şıllık.
Yıldız.
Zırnık.
Yıldız. Taç küre. Taç küre.
Saç.
Taç küre.
Saç küre.
Taç.
Saç tava.
Saç. Şey, ben de kabursu da.
Ananın saçı.
Keşif. Keşif.
Z.
Keşif.
Zecif ne lan?
Keşif.
Zecif ne?
E ben aman. Yapay.
Ha,
Yapay.
Zaman.
Yapay.
Zambak.
Yapay.
Yok.
Güneş.
Güneş.
Ay.
Ay.
Evet, çok güzel. İkide iki. İki, iki tane bir daha.
yirmi bildiğiniz yirmi. yirmi bildi şu an.
Evre.
Evre.
yirmi bir.
Ana.
Ana.
Süpersin. Aydınlık. Aydınlık.
Bitti.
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 Kral yolu. Kral yolu.
Kral.
Yolu.
Kralın oğlu.
Yol.
Kral yolu.
Evet.
Evet.
Sen say Gubiş.
Bir.
Tamam ben.
İpek yolu. İpek.
İpek yolu.
İki.
İki. Baharat yolu.
Niye hep yoldan gidiyor?
Baharat yolu.
Evet. Piş.
Hep aynı şeyleri sorma. Farklı farklı şeyler.
Pişmanlık. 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 Pişmanlık.
Pişmanlık, pişmanlık.
Beyin.
Beyin.
Alet. Alet.
A, ayet.
Alet.
Ayet.
Alet.
Adet.
Alet.
Alet.
Evet.
Beş, beş tane bildim.
Altı.
Organ. Organ.
Oyuncak.
Organ.
Oynak.
Organ.
Ortak.
Organ.
Ortaç.
Organ.
Organ. Altı.
İz. İz.
İt.
İz.
İlk.
İz.
İlik.
İz, iz.
İt.
Lan iz lan iz iz. Zaman geçiyor lan adama.
İl il.
Lan iz lan.
Pas.
Allah seni kahretmesin. Ağaç.
Araç.
Ağaç.
Ağaç. Yedi.
Yüz.
Suç.
Yüz.
Dul.
Oy senin yüzüne kurban olayım. Yüz, yüz.
Sus.
Lan yüz.
Uç.
Yüz.
Pas.
Çiçek.
Şişe.
Çiçek.
Çiçek.
Sayıyor mu?
Boş.
Sekiz.
Borç.
Boş. Boş.
Boş.
Biber.
Biber.
Tok. Tok.
Dört.
Tok.
Göt. <laughs>
Tok tok.
Bir daha söyle.
Tok.
Toz.
Tok.
Toz.
Tok.
Pas.
Arzu.
Angut.
Arzu.
Armut.
Arzu. Ar.
Şarkı bitti. Hadi.
Arzu. Arzu.
Aysun.
Arzu.
Aysu.
Arzu.
Ay.
Ar ar ar. Zu.
Pas.
Allah kahretmesin. Göz.
Dört.
Göz. Göz. Lan.
Pas.
Rehber.
Bir daha söyle. Tekrar tekrar söyle.
Rehber. Rehber.
Nepal.
Rehber.
Opel.
Rehber.
Opel.
On üç.
Kasaba. Kasaba.
Adana.
Kasaba.
Kasaba.
Para.
Para.
Tabii işin ucunda var ya.
<laughs> on beş, on beş oldu.
Yokluk.
Sus bir.
Yokluk. Yok.
Topluluk.
Yokluk.
Yokluk. On altı.
Zenginlik.
Zenginlik.
İnanmak.
On yedi. İnanmak.
İri.
On sekiz oldu.
İri.
İri.
Küçük.
İri mi? On dokuz oldu. Saysanıza kimse saymıyor mu?
Ben sayıyorum.
<laughs> On dokuz.
Küçük.
Ha?
Küçük.
Bir daha söyle.
Küçük.
Çık.
Sucu mu? Sucu. Sucuk.
Kü <laughs>
<laughs> Sucuk. Sucuk.
Küçük.
Ha?
Küçük. Küçük ulan.
Pas, pas, pas.
<laughs> Küçük olan.
Palamut.
Palamut.
Deniz.
Deniz.
Kötü.
Yirmi bir oldu.
Kötü.
Kötü. Yirmi iki.
Siyah.
Siyah.
Erkek.
Ne bir daha?
Erkek.
Erkek.
Olay.
Yirmi üç. Ne?
Olay.
Oğlan.
Olay.
Olay. Yirmi üç.
Tokat.
Korkak.
Tokat.
Korkak.
Tokat.
Ortak.
Tokat.
Bir daha söyle.
Tokat. Tokat.
Pas.
Şimdi tokatlayacağım seni. Dolaşmak.
Dolaşmak.
Bitti.
Gördüğünüz gibi. Ee, kelimelerin belki yüzde seksenini bilmişimdir. Volkan da yüzde böyle otuzunu falan yani bildi. <laughs>
Ha he he.
Volkan çok az bildiği için muhtemel kaybettik oyunu.
Kendisi anlatamadı ki. Bana suçluyor.
Nasıl anlatamadım? Bir kelimeyi elli bin sefer söyledim ya.
Bok elli bin sefer söyledim.
Arkadaşlar onaylıyorsun, onaylıyor musunuz?
Ben onaylıyorum.
Beni onaylıyor.
Haklı.
Ben hiç onaylamıyorum.
E, tutacak tabii ki kadın kısmısı kadın kısmısı.
O zaman o zaman siz karışmayın, seyircilere soralım.
Tamam.
Seyirciler karar versin.
Ama şimdi sayınca zaten belli olacak ki.
Olsun, seyirciler karar versin yine.
Evet arkadaşlar, güzel bir efsane bir videoydu. Eşler arasında güzel bir video çektik. Ee, bak Mesut gel yanıma.
Tamam sen yap.
Yo gel gel.
<laughs> Yap yap sen.
<laughs> Gir sen de gir.
Oğlum yap sen.
Gelir misin?
Oğlum mortu yine.
Arkadaşlar anla bakalım da biz kazandık. Ee, Mesutlar kaybetti.
Bir sayıyla.
Şimdi Mesut'un cezasına geçiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Eşinin de cezasını çekmek ister misin yoksa tek sen mi?
Hayır, ben çekerim cezamı.
Bence ağalar çeksin cezayı ya.
Bence de.
Al abi yap.
<laughs>
Ben
Eşinin cezasını çekiyor musun?
Tamam mı? Ayrı ayrı değil.
Çifte. Tamam.
Tek.
Ay.
Karın için.
Baba ne yaptın?
Oğlum acı sos değil mi?
Acı soya sosu. Salata sosu. <laughs> Ayran.
E, Mesut için. Gurbet için.
Süt.
Gamsız o ne öyle?
Mesut için.
<laughs>
Ben senin olsam tekte dikerim. Yavaş yavaş içmem, midemi bulandırmam. Ve de Gubiş için ve de çocuklar için.
Kola. Beş çeşit girdi galiba.
Yedi.
Nescafe aşkım.
Harbi Nescafe niyetine.
Ee, cezayı kaybettin. Ne düşünüyorsun?
Bir sayıyla kaybettik lan.
Ne, <laughs> ne düşünüyorsun?
Valla.
Çok kötü bir durum değil mi?
Afiyet olsun.
Nasıl bir karışım ya?
Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet şeker olsun.
Böyle karışım mı olur ya?
İstersen biraz şeker koy, tatlandır. <laughs>
Nasıl kokuyor?
E, şeker istiyorsan şeker de katabilirim.
Bir de güzelmiş. Çok sevdim, çok beğendim diyormuş.
Onun, onun hepsini göm. Tekte göm. Yavaş yavaş içme yoksa midem bulanır.
Oğlum bu başka bir şey lan bu.
Göm gitsin.
Aman Allah'ım.
Çök.
Yetmez mi?
O hepsini bitir. Karın cezası da var onun içinde.
Ben çekeyim cezamı aşkım.
Şey gibi olmuş.
Aman Allah'ım. Mesut bu e, şey içeceğin müptelası oldu. <laughs> Her akşam istiyormuş.
Arkadaşlar e, ceza, cezamızı da verdik. E, ödülümüzü de
Mesut iyi misin?
Şifa.
e, ödülümüzü de alacağız biz. E, onu çekemeyeceğiz.
Bir ara.
E, çünkü şu an zaman kısıtlı. E, akşam bilmem saat kaç şu an. O yüzden e, özellikle ödül aldıktan sonra short videosu olarak da o ödülü paylaşacağım.
Şort mu?
Aynen.
Saat on iki.
Ve de hayırlı akşamlar.